Evet arkadaşlar, şimdi Honda grubu araçlarda motor takozu nasıl değiştirilir? Benim sağ taraftakinin e, bir lokurtu geliyor, patlak olduğunu düşünüyorum. Şimdi aldım ürünü. Ürünü almadan önce şasi numarasından ürünü parçacıdan sorgulatıp uygun olan ürünü alın, orijinal ürünü almaya çalışın. Şimdi burada bir, burada iki ve burada üç. Bunlar bayağı bir sert bir e, kuvvet gerektiren bir işlem. Şimdi ilk başta motoru askıya almadan önce birazcık böyle hafif dönecek kadar bir boşluğunu aldım. Aldıktan sonra ise bir tane transpalet ya da bir kriko yardımıyla tam motorun orta takozundan çok az kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Çok az. Minik bir şekilde kaldırmanız yeterlidir bakın. Çok da yüklenmedim mala. Şimdi ise vidaları gevşettim. üç tane vidası var zaten. Uzun olan üst bölümden çıkıyor. iki tane de kısa. on yedi ile sökülebiliyor. Bunlar da düz aşağıdan gelendi büyük ihtimalle, evet. Bunları Loctite'lamışlar. Gevşemesinler. Şimdi ise motor hafif yukarı kaldıktan sonra vidalardan gevşiyor. Gevşedikten sonra bakalım hep birlikte karşımıza neler çıkacak. Normalde bu yağlı takozdur. Şimdi malı aldık elimize. Gel bakalım. Çıktı. Valla orijinal değil mi bilmiyorum. Aha. Bunun çalışma prensibi nasıl bilmiyorum ama bu galiba buraya bütün olması gerekiyor. Bunun içinde yağ olması gerekiyor. Su var. Bunu ben bastırayım, içerisinden su çıkıyor. Hala da su geliyor. Ve böyle geçiyor. Bu şu şekilde.
Patlamış. Yani orijinal olup olmadığını da bilmiyorum. Şöyle bakarsak sanırsam bu orijinal. Yani bununla biz dört yüz kilometre arabayı bindik. Artık ses artmaya başlayınca bunu değiştirme kararı aldık. Bir yere vuruyormuş belli ki. Şimdi almış olduğumuz yeni kulemizi yerine koyduk. Kulenin uç sivri kısmı bu tarafa bakacak. Bu şekilde. Şimdi kule yerine oturttuktan sonra, takozu yerine oturttuktan sonra ilk bu somununu sıkıp şuradan deliklerine bakacağız. Yerinde mi malzeme? Bu şekilde yerinde. Diğeri de yerinde. Sonra da diğerini atacağız. Diğerini atıp sıkacağım. Şimdi sağ takozumuzu taktık. Arabayı indirdim. İndi zaten. Çok kolay, basit değişim yani. on dakikası falan alır. Yani on beş dakika bile yapamazsınız yani. on dakikanızda değiştirebilirsiniz rahatlıkla. Şimdi ilk startımızı verelim. Bakalım vibrasyonlar devam ediyor mu? Evet arkadaşlar, şimdi startımızı verelim. Oo, böyle bir fark yok. Şimdi geri vitesi taktığımda arabada bir böyle e, devir düşüklüğü gibi böyle bir sarsıntı vardı. Brrrr yapıyordu. Bakalım onu yapacak mı? Oha! Abi çok iyi oldu bu. Şimdi klimaya bastığımda bir titreşim yapması gerekiyor arabada. Arttırdım. Klimaya da bastım şu an. Dereceyi düşürdüm.
Araba L P G'de. Küçük bir devir oynaması yapması gerekiyor. Normal. Oha abi çok iyi oldu. Beğendim. Arkadaşlar bu motor bu kadar iyi çalışmıyordu. Bu şekilde sallanıp geliyordu bu motor. Bu bir tane kulenin yaptığına bakın ya. Kule takozu deyip geçmeyin. Pardon kule diyorum. Motor takozu deyip geçmeyin. Çok önemli bir parça. Gerçekten çok önemli bir parça. Konfor sürüşü için, yani konfor için çok önemli bir parça. Normalde buna baktığımızda bu sağlamdı ama yani belki de değişebilirim bunu da. Sonra burada bir tane daha parça var demişti tamircim. Hava filtresinin altında bulunuyor. Herkes bilmiyor onu diyordu. Şanzımanın üzerinde bağlıymış. Onu da değiştireceğim olmadı. Evet arkadaşlar, şimdi ortadaki bu artık şanzıman takozu diye geçiyordur benim tahminimce. O da bu. Bu da yağlı. Buranın altında var, o da yağlıymış. Yani bakarsak evet. Sanırsam soldaki sürücü tarafındaki bu. Abi bu galiba bu alt takoz olabilir. Aynen bu. Ya da bu. Sanırsam bu arka, bu da alt olması gerekiyor. Evet, bu alt, bu arka galiba. Yani altı nasıl yapacağım bilmiyorum. Onu kaldırırım bir şekilde, bir yolunu bulacağız. Şimdi bu da aynı şekilde. İlk başta bunu sökeceğiz. Şuna vidaları zaten yine on yedi. Onu burada aldıktan sonra ee, ilk başta şunu sökeceğim. Biraz gevşeteceğim. Sonra aynı şekilde diğerlerini gevşeteceğim. Bu bunu diğerinden alacağım. Tabii motoru tekrardan yükü alacağım. Böyle bir transport küçük ya da elinizde bir kiriko varsa kirikoyu arabanın altına koyup bunları işlemleri de yapabilirsiniz yani. Şimdi benim araba biraz basık. Yani basık olduğu için şu kadar takozla bu trans şey benim işimi görüyor. Biraz altına girmekte zorlanıyorum ben ama olsun. Sıkıntı yok, bir şekilde oluyor. Şimdi bunları da sökeceğim. Tekrardan Bunu söktükten sonra takım işleminde ve bunu inceleme işleminde tekrardan videoya devam ederiz. Şimdi arkadaşlar şu vidalarını söktüm. Bunu da söktüm. Bunu on dört yıldız ile sökmeniz gerekiyor. Diğer türlü cırcır veyahut da açık ağız, orada açık ağızda çalışır ama vidayı, vidayı e, saplamayı yalama yaptırma riski de çok yüksek olduğu için yıldız kullanmanızı tavsiye ederim burada. Bu şekilde yavaş bir şekilde böyle minik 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 yüklenerek tık zaten kendini bırakıyor mal. Şimdi en büyük sıkıntı burada. İnşallah radyatörü sökmek zorunda kalmayız ya da buradaki saplamaları sökmek zorunda kalmayız. Bu askı aparatını sökmeden inşallah bunu yukarıya alabiliriz. Evet arkadaşlar, maalesef tecrübe en acı öğrenme metodudur. Fanı söktüm, fanı söktüm dedim, radyatör hortumunu sökmeden acaba kurtarabilir miyiz? Maalesef kurtaramadık. O yüzden buradaki radyatör e, fanı ve klima evap fanını aldık. Zaten çok kolay. Şurada bir, iki, üç, dört tane vidası var. Alt taraf tırnaklı zaten geçmeli. Bir de üstünde fişi var zaten. Fişini söküyorsun. Bir daha söktükten sonra tık geri tık yukarı doğru çekiyorsun, çıkıyor. Takarken de sökülmesini göstereceğim. Şimdi ise bunu böyle ince ince vuracağız, çıkartacağız bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu ileri geri iterek söktüm. Tabi biraz zor çıkıyor bu. Dur, evet, şu F R yazısı öne bakacak arabaların her zaman. Bak, şurada olduğu gibi bu da, bu da F R yazısı öne bakacak. Bunu da bana bir tamircim söylemişti. Neyse, şimdi şöyle bakarsak bunu. Evet, burada da bir bunun bir böyle bir yeleği var. Tamam, bu da böyle bakacak. Bunun çentik bu tarafa gelecekmiş. Şimdi arkadaşlar bu havalı körük. Bunun içerisinde yağ var. Evet. Ben bunu burup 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 yapıyor bu. Şimdi arkadaşlar bu. He, evet. Buradan patlamış. Şimdi arkadaşlar bu ürün. Bunun altında bir tane de. Evet, burada bakın bir tane sibop var bunun. Bunun içerisinde bir tane hava körüğü var. Tamam mı? Bu kamyonların havalı körük yeri gibi. Bunun içerisinde ekstradan bir de yağ da olduğunu ee, herhalde bir yerlerde okumuştum, duymuştum. Şimdi arkadaşlar bu motor basıncı artım başı, bu bunun içerisindeki körüğü.
Şişiriyor ve motorun ileri geri sarsıntısını e, daha da sağlıklı bir şekilde şasiye iletmeden kendi içerisinde yok etmeye yarıyor. Şimdi ona dikkat edin. Bakın zaten bu direkt hava şeyi var bunun. İşte burada direktman bunu motordan alır. Hatta motoru çalıştırınca da bu, bu pıs diye üfler. Yani bu körük bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar burada çetrefilli bir iş oldu. Bu kuleyi biliyorsunuz biraz zor çıkarmıştım. Motor altına koymama rağmen olmadı. Buradaki kuleye gevşettim. Hava filtresini söktüm. Hava filtresi zaten iki tane vida tutuyor, tutuyor. Üzerine bir sensör var, onu söküyorsun. Direkt çıkıyor zaten. Yani şurada basit, diğer modellerde de aynıdır yani. Bir tek ikide dört tane vida tutuyor. Üç tane tutuyor. Tövbe. Şimdi en son olmadı. <laughs> En son askıyı sökmek zorunda kaldım. Askıyı söktüm. Şimdi bunu artık bir şekilde sıkacağım ama altından mı sıkarım, üstünden mi sıkarım onu bilmiyorum. Biraz da kulenin orada biraz çalışma yeri çok dar. Şu aradan görürseniz şuranın olduğu yerde bu girecek ama nasıl girecek? Ben demiştim ya, tecrübe en pahalı öğrenim metodudur. Maalesef ki bunun en kolay bir şekilde nasıl değiştirilir gibi bir video yok YouTube'da. Bir tanesi C R V'ninkini değiştiriyor. Bir adamın bir, yani bir tamircinin bir tanesi. Tabii o da haklı yani söylemek zorunda değil tabii. Ee, C R V'nin dediği kütüğünü değiştireceğiz dediler. İşte askı aparatını değiştireceğiz. Video başlıyor. Video duruyor. Sonra tekrar da evet C R V'nin kütüğünü değiştirdik. Gibi gibi. Şimdi arkadaşlar, ha buraya gevşettik. Buraya gevşettik. En son bunu sökmek zorunda kaldım. Şu askıyı sökmedik sürece <laughs> bunu altına sokamadım bunu. Yani öyle bir illet bir yerde ki. Neyse şimdi söktük artık. Allah'tan onu başardık şu an. Yerine oturttum. Şimdi vidalarını sıkıyorum. Şu arayı birazcık şu şekilde açarak, yani şunu birazcık şu şekilde öne getirerek, tamam mı? Şu aradan bir tane on yedi ile çıt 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 bunu sıkabiliyorsunuz. Sanırsam buraya da e, artık bir lokma girer diye düşünüyorum şu ara bölümüne. Şu iki tane vidayı da diferansiyelle falan sıkarım diye düşünüyorum yani. En son bu. Sonra kapağını kapatacağız. Ama bu da hazır. Zaten bu basit. Bunu da <laughs> hazır. Bunu takamadık diye bunu söktük zaten. Sonrasına bakacağız.
Şimdi arkadaşlar en korktuğum şey buydu. Bunu takabildik. Bu da tamam. Yani böyle bir artık bunun adı her neyse, mafsal mı dersin, diferansiyel mi dersin, her neyse adı işte, her ne şeyse, dalgaysa. Ha, alttaki de bununla sıkıldı. Üstteki de zaten düz giriyor. Onun altındaki vidayı da ha, bundan sıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu tamam. Şimdi ise malı toplamanın zamanı geldi buraya. Şimdi arkadaşlar uzun olan buraya, geri kalan dördü buraya. Sonra sökmüş olduğumuz şu. On vardı, çıkarırken söktüm bunu, denk gelmiyor diye. Bu sanırsam bu boruyu falan tutuyor yani şu şekilde. Şu boruyu falan tutmak için bunu. Ha bir de bu söktüm oradan, ben şunu söktüm. Ha burada orada ne işi yarıyordu? İnan ki hiçbir fikrim yok. Yani o da şöyle takılıydı yani üzerinde. Ha bu da böyle, bunu böyle böyle. Sanırsam bu tarafa doğru gelmesin diye malı tutuyor şuradan. Öyle yani. Şimdi bunu sıkacağız. Sonra bunu değişeceğim. Vallahi arkadakini gözüm yemiyor. Bakacağız. Şimdi arkadaşlar radyatörü sökerken göstermemiştim. Radyatörün e, fanlarını. Pardon, radyatör değil, radyatörün fanlarını. Şimdi dediğim gibi bu böyle baktığımda yani sürücü tarafın demir olan olacaktır. Araçlardan araca, modelden modele değişebilir bu. Tam emin değilim. Demir olan da e, sol tarafa gelecek. Bunun bir tanesi e, fan içindir, bir tanesi klima içindir. E, gerek duyduğunda her ikisini klima ile devreye alır diye biliyorum. Yanlışsam yorumlarda düzeltebilirsiniz. İşte fırtık sırttık her neyse, çok da önemli detaylı bilgiler değil bunlar. Takarken bunu bu şekilde takacaksınız. Bunun burada iki tane tırnağı var bak. Bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bunu böyle bak, orada altı delikleri vardır onun. Tamam mı? Orada bak. Onu bu şekilde tek yerine koyuyorsun baba. Üst tarafından vidalarını sıkıyorsun. Bu hazır. Bunları taktık. Bu da okey. Bunu değiştirdik. İşte kaldı bir tek bu. En basiti bu. Bununla buydu en basit olanı. Şimdi arkadaşlar, şimdi geldik sol kuleye. Nedense bu biraz boşta gibi geldi bana. Kasan bir şey yok gibi geldi. Çünkü bunu zaten zamanında gevşetmiştim. Biliyorsunuz ortaya <laughs> takabilmek için bunu gevşetmiştik baba. Bunun altı tane saplama tutuyor. Yani ben her ihtimale karşı yine de biraz sonra motora askıyı alacağım. Yine Ford şey, transparenti altına sürüp yani motorun altında bir yük barındırsın. Ne olur ne olmaz.
Şimdi söktük vidalarını. Bakalım bu bize nasıl bir sürprizle gelecek. Arkadaşlar bu araba dört yüz beş binde. Ee, bak niye gelmiyor? Baba burada bir tane şase kablomuz var. Evet, şase kablomuzu sökeceğiz. Ondan sonra gelecek. Evet, şase de söktük. Evet, sanki bu biraz daha iyi gibi duruyor ama o şurada belli olur. Hmm, sağlam duruyor. Bakalım. Basalım bir. Şimdi şu açarsak. Tabii. Şimdi bu. Evet, bakın tarafında onun yağ var. Ee, yok. <laughs> Buradan bırakmış işi. Yani ama bu burası sağlam olsa bak buradan çatlamış. Biraz da su almış zaten bu bu yağ, yağın rengi bu değil. Evet, bu da dört yüz beş binde. Bu da gitti. Evet, yeni askı aparatımızı takalım. Arkadaşlar bu arada kendim zaten elektrikçiyim ben. Şimdi bu, bu buraya temas edecek, tamam mı? Buraya temas edeceğiz sırada. Yani bunun altı artık oksitlenmiş olabilir. Bunu takmadan önce bir ufak bir ağzına bir iki üç zımpara vurun. Aynı şekildeki gibi, aynı şekilde şuraya da. Tamam mı? Şuraya takılacak olan yere de aynen şuraya da ufak bir zımpara vurun ki e, birbirlerini şey görmesinler. İlerleyen zamanlarda belki oksit yapar. Düzgün kavuşmazsa, çünkü bu arabalarda elektronik aksam çok fazla. Çünkü benim başıma geldi daha önce. En ufak bir şase temassızlığında e, klimaya bastığımda sileceklerim yavaş yavaş oynuyordu. Silecek rölem nerede? Şuranın içerisindeydi. Arızayı e, fan devreye girdiğinde, ikinci kademe değil birinci kademe fan devreye girdiğinde sileceklerim yavaş yavaş oynuyordu. Çünkü şaseyi tam alamadığı için şase bunun sileceğin üzerinden tamamlıyordu. Ona dikkat edin. Arkadaşlar bunu taktık. Burada da taktık. Biraz radyatör su ekleyeceğiz. Üst taraftaki su, şuradaki su şuradan boşaldı çünkü. Bunu zaten ilk sefere değiştirdim. Testini yaptım. Mükemmeldi. Yani zaten bir lokurtu vardı ön tarafta. Çukura girince motor sallanıyormuş bizim. Biz zannediyoruz amasörler sakat bizim. Amasörü sağa sola aldım. Coilover var arabada. Sağa sola aldım. Ses yine burada. Sonra tabii e, arabayı Götürmüş olduğum lastikçi, tamircime bir gitmiş olduğum lastikçi dedi ki valla daha önce de böyle bir araba geldi ama dedi kule takozunun çıkma olasılığı çok yüksek dedi. Yani o aynı şey sorun gelmiş dedi. Her şeyi değiştirdik. Arabanın kule takozu arızalı çıkmış dedi. Zaten bizim kule takozu orada Allah'ına kavuşmuş.